Kanalımda, mutfağımda hepinize merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün bizler e, iki çeşit turşu yapacağız. Bir çeşitimizde e, dört çeşit karışımımız olacak. Bir çeşitimizde ise iki çeşit e, malzemelerimiz olacak. Bizler ilk önce karışık turşumuzdan başlayalım. Buyurun hep birlikte e, karışık turşumuzun malzemelerine bir bakalım. Küçük boyda bir tane karnabaharımız var. Bir kilo havucumuz var. Havucularımızdan üç dört tanesini e, diğer turşumuz için ayırdık. Bir kilosu kaplı biberlerimiz de var. Kırmızı ve yeşillerinde. İki tane kırmızı biberimizi diğer turşumuz için de ayırmış olduk. Ve üç kilogram kornişon salatalıklarımız var. Ben karışık turşum için büyük salatalıklardan tercih ettim. Güzel yaptıktan sonra çok lezzetli oluyor. Taze olduktan sonra sorun olmuyor. Ve burada ise elli tane kadar nohudumuz var. altı tane küp şekerimiz var. Bir çorba kaşığı dolusu limon tuzumuz var. iki baş iri taneli sarımsağımız var. Bir su bardağı dolusu üzüm sirkemiz var. Sarımsaklarım, ben karışık turşu için sarımsaklarımı ayıklamayacağım. Sadece bu uç kısımlarını keseceğim. Bu uç kısımlarını kessem yeterli. Ee, bazen e, turşudaki sarımsakları da yiyesin geliyor. O zaman e, kabukları soyulan sarımsaklar e, çabuk erimeye başlıyor. Ama kabukları soymadığımız sarımsaklar e, istediğin zaman tüketilebilecek bir kıvama geliyor. Karışık turşum içi ben sarımsaklarımı bu yöntemle ayıklamış oldum.
E, ben karışık turşumu soğuk suyla yapacağım. Onun için e, ilk önce e, harcıyla başlıyoruz. Buyurun hep birlikte e, karışık turşumuzun e, harcını yapalım. Turşumuzun harcı için biz de ilk önce suyumuzu ilave ediyoruz. İçme suyu olacak. Kireçleme suyu veya ilaçlı su olmayacak. Bu kadarı yeterli. Limon tuzumuzu ilave edelim. Ee, arkadaşlar tuzu söylemeyi unuttum. Şimdi bizler e, karışık turşumuz için iki çorba kaşığı dolusu tuz ilave ediyoruz. Bir çorba kaşığı dolusu limon tuzu, iki çorba kaşığı dolusu tuz ilave ettik. Sirkemizi ilave edelim. İlk turşumuzu soğuk suyla yapıyoruz. altı tane küp şeker. Ve ne kadar nohudumuz varsa e, biz de karışık turşumuzu içe ayırıyoruz. Plastiğimizin dibine yerleştireceğiz. Şimdi bizler harcımızı bir karıştıralım. Limon tuzumuz, tuzumuz eriyene kadar şekerimizle birlikte bizler karıştırıyoruz. Bizler sosumuzu güzelce karıştırdıktan sonra bazı arkadaşlar harç diyorlar, bazı arkadaşlar sos diyorlar. Fark etmez. Harç da diyebilirsiniz, sos da diyebilirsiniz. Tamam, bu kadar karışması yeterli. Çok güzel berrak bir su oldu. Birkaç tane limon tuzumuz dibinde kalmış. Onlar sorun olmaz. Ee, bizler sosumuzu burada bekletirken ikinci turşunun malzemelerimize bir bakalım. Bizim için neler gerekiyor? Fazla değil. dört tane havucumuz var. iki tane kapli kırmızı biberimiz var. Ve e, bir kilo kadarsa e, kornişon salatalıklarımız var. Bunlar küçük boyda olan salatalıklarımız. E, bir de ben bu turşumuz için olan sarımsaklarımızı ayıklamış oldum. Bu şekilde.
Ee, her bir kavanoza iki tane de küp şekerimiz olacak. Her bir kavanoza bir çay bardağı dolusu üzüm sirkemiz olacak ve birer tatlı kaşığı tuzumuzu ayarlamış oluruz. Buyurun biz ilk önce karışık turşumuzdan başlayalım işleme. Ben turşumu böyle bir plastikte yapacağım. E, turşuyu böyle bir plastiğe yerleştirmekle sonra da çıkartması da çok kolay oluyor. E, elin değmedi kepçeyle suyuyla birlikte veya istediğini içinde seçmekle e, çok güzel oluyor. Böyle kapağı geniş bir e, plastik. Biz de ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce nohudumuzu yerleştirelim. Nohudumuzun yarısını dibine yerleştiriyoruz. Diğer kalan yarısını ise e, yap, işlem bittikten sonra üzerine koyacağız. Karnabaharımızı yerleştirelim. Karnabahardan sonra kırmızı biberlerimizi yerleştirelim. Kırmızı biberlerimi ben bu yöntemle doğruyorum. Bu şekilde. Kırmızı biberden sonra e, bir tane havucumuzu doğrayalım. Bu yöntemle doğruyoruz arkadaşlar. Sıra geldi kornişon salatalıklarımıza. E, isterse salatalıkları bu şekilde tam olarak üzerine yerleştirelim. E, bazen bizler salata yapmak isteriz. Salata yapmak istediğimiz zaman böyle tam boyutta alıp da yaptığımız salataya bir tanesi yeterli oluyor. O yüzden çok güzel oluyor. İsterse bu yöntemle yerleştirebiliriz.
İsterse e, bu şekilde doğrayabiliriz. Arzunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve bir sıra yeşil biberimizi doğrayalım. Yeşil biberimizi de e, diğer biberlerimizi doğramış gibi olduk. Yeşil biberimizin çok fazla çekirdeği yok. Bu çekirdek zaten içinde dağılmaz. Tekrar üzerine bir sıra havuç doğrayalım. Bu havucumuz küçük olduğu için tam boyutta da olabilir. Ve salatalıklarımızı doğrayalım. Sarımsaklarımızı böyle bizler bu yöntemle e, kenarları da yerleştirebiliriz. Gidebiliyorsa gitsin. Üzerine de koyulur. Şimdi sıra geldi nohutlarımızı ilave etmeye. Denk geldi yere bırakıyoruz. Bizler bütün malzemelerimizi bir araya getirdiğimize göre e, bizim malzemelerimizde bu kadar e, salatalıklarımız ve iki tane biberimiz artmış oldu. Şimdi bizler turşumuzun sosunu ilave ediyoruz. Limon tuzumuz hepsi erimiş. Birden değil, azar azar. üç litre sudan bizim şu an bir bardak tekrar e, aynı sosta yapmamız gerekiyor. E, üzerine geçecek şekilde suyumuz olmalı. Bir çorba kaşığı tam dolu olmayan tuzumuz var. Bu durumda bizler iki buçuk çorba kaşığı tuz ilave etmiş olduk. üç tane küp şekerimiz olacak. Sosumuzu turşumuzun üzerine ilave edelim.
E, bu artan sosumuzu bizler e, ayrı bir kavanoza katalım. Turşumuz suyu isteyebilir. O zaman üzerine ilave etmiş oluruz. Kapağını kapatalım. Biraz zor kapanacak. Gün güne zaten turşumuz yumuşanınca tam da oturmuş olur. Karışık turşumuz işlemi tamam. İkinci turşumuzu bizler cam kavanozlarda yaparız. İlk önce kaç tane sarımsak kavanozumuzun dibine yerleştirelim. Ve havucumuzu dilimliyoruz. Salatalıklarımızı yerleştirelim. Ee, artan salatalıklarımı da ben değerlendireceğim. Karışık turşuda artıran salatalıkları. Bu şekilde güzelce yerleştiriyoruz. Sizler istese küçük boyutu da ayarlayabilirsiniz. Arzunuza göre ayarlarsınız. Ama ben bu boyuttan daha çok seviyorum. Bu şekilde. Şimdi üstüne yerleştirecek şekilde salatalıklarımızı yerleştirelim. Salatalıklarımızı yerleştirdikten sonra sarımsaklarımızı yerleştiriyoruz. Bu kadar sarımsak da yeterli. İsterseniz bu kenarlarda sarımsak atabilirsiniz. Biz de bu işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar havuç doğruyoruz.
Sıra geldi turşumuzun sosunu ayarlamaya. Her bir bardağı kavanozumuza bir çay bardağı üzüm sirkemizi ilave ediyoruz. İki tane küp şeker ilave edelim. Bizler bu turşumuza e, limon tuzu ilave edemeyiz. Gerek yok. Şekerimizi ilave ettikten sonra <clears throat> birer tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Çok tuzlu olmasın. Şimdi alabildiği kadarıyla kaynalı suyumuzu ilave ediyoruz. Ağzı dolacak kadar biz kaynalı suyumuzu ilave edelim. Kavanozumuzun üzerinden su doldurduğumuza göre bizler şimdi ağız kısmını bir silelim. Şeker, pardon, tuzu ya da su döküldüyse kurutmuş oluyoruz. Ve kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Kapatabildiğimiz kadarıyla kapatıyoruz. Kapakla sağlam olması gerekiyor. Tersine çevirelim. Tersine çevirme sebebi kapağını çekmesi. Değerli arkadaşlar, bugün turşumuzun ikinci günü. Kornişon e, salatalıklarıyla, sarımsakla, havuçla yaptığımız turşu bakın olmaya başladı bile. Kaynalı suda yaptığımız turşu. Salatalıklarımız sararmaya başladı bile.
Kapakları bu şekilde içeriye çekmesi gerekiyor. Çok güzel oturması lazım. Yine aynı şekilde salatalık, havuç, sarımsakla yaptığımız turşu. Bu da kaplı biberleriyle yaptığımız turşu. Sizler e, ne isterseniz, sevdiğiniz e, ne varsa bu tarifte yapabilirsiniz. Hem kolay hem de çabuk olacak bir turşu. Yani e, turşu yapıp aylarca kapağını kapatıp beklemeye hiç gerek yok. E, bu turşular bir haftada hazır olur. Kaynalı suyla, sirkeyle yaptığımız turşular bunlar. Soğuk suyla, nohutla yaptığımız turşu ise yine aynı şekilde fazla e, vakit kaybetmeden bir haftada hazır oluyor. Bu da daha önce de yaptığım küçücük bir kavanozda süs biberleri. O kadar güzel geldi ki. Bakın. Suyu berrak. Kendisi çok güzel sararmış oldu. Bunun içinde nohut yok. Limon tuzu yok. Sadece tuz var. Su var. Sirke var. Sizler isterseniz bu tarifte sade acı biber de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Tek öğünlük. Kavanozu açtığımı bir defa masaya koyduğumu yeterli. E, turşuyu yapıp da bekletmeye gerek yok söylediğim gibi. Yaptığımız turşuyu bir haftada tüketmeye başlayabiliriz ve istediğimiz zaman da yapabiliriz. E, ben e, sizler için iki çeşit turşu tarifini paylaşmış oldum. Umarım beğenirsiniz değerli arkadaşlar. Beğenenler de denemek isteyenlere de şimdi de afiyet olsun. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.